Ça. Ça. Ça, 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 ça. Ça. Aslında aklımda başka bir e, video fikri vardı. Nereye koyayım? Ama sizinle konuşmam gerek, o yüzden bu içeriği yapacağım. Bu videoda kendimle ilgili bahsedeceğim çok fazla şey var. Ve bu şeylerden ve bu şeylerden birkaçı benim geçen hafta video yayınlayamama sebebim oldu. Onlara geçmeden önce videonun içeriğinden bahsetmek istiyorum. Çünkü ben bunu nasıl akıl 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 edememişim. Aklım almıyor. Şu kamerayı oynatırken, yani genelde bu telefon için böyle oynatırken çıkan şu ses var ya, ben duymuyorum ama siz şu an duyuyorsunuz. Bu inanılmaz tetikleyici bir ses değil mi? Tırnaklarıma bakmadan duramıyorum. Ah, göstereceğim. <laughs> Çok tetikleyici bir ses değil mi? Kamera oynatma sesi. Ben bu sesi çok seviyorum ama bununla ilgili bir içerik yapmak hiç aklıma gelmedi. Yabancı bir kanalda gördüm ve izlerken çok tetiklendim. İnanılmaz uykum geldi. Ve dedim ki ben de yapmalıyım. Çok iyi bir ses ya. Siz de benim gibi seviyor musunuz? Çok iyi bir ses. Çok çok çok. Böyle elime de alabilirim. Bunu da sevdiğinizi biliyorum. Şimdi gelelim konuya. Konuya, konuya, konuya. Çok fazla hareket edeceksiniz bugün. Spor olur. You know. You know, you know, you know, you know. Çok enerjiyim. Böyle çekemedim ya. Şu an çekiyorum. Ee, ben dudak dolgusu yaptırdım. Kızma. Dudak dolgusu yaptırmak istediğimi söylediğimde herkes yaptırma dedi. Ama ben memnunum. Ee, şu an biraz da makyaj hilesi olduğu için çok dolgun duruyor ama bence çok güzel. Bak.
Hala biraz ödemli. Onun altını çizeyim. Evet ama video çekememe sebebim dudaklarım değildi. Peki öyleyse neydi? Sebebi aynı zamanda gözaltı ışık dolgusu yaptırdım. Evet, dudak bir lükstü benim için ama gözaltı ışık dolgusuna gerçekten ama gerçekten ihtiyacım vardı. Saçım demin yanlışlıkla çok güzel oldu, şimdi de bozuldu. Alıştım. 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 Gözaltı ışık dolgusuna gerçekten ihtiyacım vardı. Ee, ve gözaltı ışık dolgusu yaptırmışken de dudak dolgusunu denemek istedim. Zaten hani geri dönüşü olan bir şey. Beğenmezsem erittiririm diye düşündüm ama beğendim. Bak. Böyle görünüyor. Ee, göz altlarımı, ah, tırnaklarım. Önce bunlardan bak. Çok şey var ya, çok şey var. Neyse, çok şey var dedim yani görünüşümle ilgili. Çok fazla şey, fazla şey var. Nerede kaldım? Çok fazla dikkat dağınıklığım var. Ne anlattığımı unuttum. Konudan konuya atlıyorum. Whatever. Ee, video çekememe sebebim kısaca, yani en son ne dedim unuttum. Video çekememe sebebim göz altlarımdı. Çünkü göz altlarım çok fazla ödem topladı. Çok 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 fazla ödem topladı ve yani ben böyle bir beş güne falan hani geçer zannettim. İnternette de öyle yazıyordu. Ee, ama öyle olmadı. Bu benim ahmaklığım ama. Benim çok ince bir derim var ve bu yüzden ödem topladığında bu ödemi çok geç atıyor. Göz altlarım da öyle oldu. Hala göz altlarım ödemli. Şiş. O yüzden bir süre videolarda beni gözlüklü görebilirsiniz. Ee, şu an bir ışık kullanmıyorum. Sadece masa lambam açık. Ve şöyle tepeye bir ring light bakıyor. Yani arkamda bir ışık yok. Hani hmm, kameranın arkasında bir ışık yok. O yüzden şu anda göz altlarım pek kusurlu durmuyor. Değil mi? Yani e, anlayabilir misiniz bilmiyorum. Buralarım mor. Buram şiş. Çok kendimi kötü hissediyordum. Çirkin görünüyordum. O yüzden video çekmek istemedim.
Yani sebebi bu. Ee, dudağım hala bitmedi. Merak etmeyin. Daha fazla şişirmeyeceğim. Sadece yamuk olan yerler var. Rötuşla onları düzelteceğiz. Bir de göz altımı düzelteceğiz. Çünkü göz altlarım yani gerçekten ihtiyacım vardı göz altına ya. Çünkü göz altlarım gerçekten inanılmaz, inanılmaz çökmüştü. İnanılmaz çökmüştü ve beni o kadar mutsuz ediyordu ki. Bir senedir aklımda. Bir senedir ben göz altlarımı yaptırmak istiyorum ama acısından çok korkuyordum. Göz sonuçta yani. Gözün altındaki deri de incecik bir deri ya. Beni çok korkutuyordu. Derken sonra cesaretimi topladım ve gitmeye karar verdim. Bir sene boşu boşuna korkarak yaptırmamışım çünkü sıfır acı. Bak, doktorun kullandığı kremle sıfır acı ya, sıfır. Böyle bir şey yok, inanılmaz. Dudak acıdı ama dudak da benim tahmin ettiğimden çok daha az acıdı. Ama göz altında sıfır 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 acı. Şimdi rötuş zamanını bekliyorum. Özellikle göz altlarım için. Çünkü göz altlarımda istediğim etkiyi alamadım. Ve şu an şiş olduğu için normali şu an nasıl bilmiyorum. Çünkü benim göz altlarım çok çökmüştü. Bununla ilgili kimseyi suçlayamayız. Yani kendimi de suçlayamam çok. Yani suçlayabilir miyim? Evet, belki biraz. Ama bizim aile genetik yani, o yüzden ben kurtarabildiğim kadar estetiklerle kurtarmaya çalışacağım göz altlarımı. Çünkü gözaltı önemli. Bakın makyaj da yapsam falan. Özellikle makyajsızken çok yorgun görünüyorum. Aslında değilim. Anlatabiliyor muyum? İşte buydu. Kendimle ilgili bahsettiğim en uzun video. Dudaklarımı beğendiniz mi çok merak ediyorum. Ben beğendim. Öyle işte. Öyle artık böyle görünüyorum. Yani şu an biraz ödem var dediğim gibi hala dudağımda. O ödemler tamamen geçtiğinde hala bu kadar dolgun görünür mü? Bilmiyorum. Bu diğer bir değişiklik ise şu tırnaklarım ya, şu tırnakların güzelliğine bakar mısın? Bak. Bak. Bak dipleri gelmeye başlamış bile. <laughs> Çok güzel değil mi ya? Biraz da buradan bak.
Biraz da buradan bak. Biraz da buradan bak. Diğer bir değişiklik, ben söylemesem sonsuza kadar fark, e, sonsuza kadar fark edemeyeceğiniz bir şey. Saçlarımı boyattım ama enteresan bir şey yok. E, çok fazla beyazım vardı. Beyazlarım kapansın diye koyu kahverengi bir rengi boyattım. O yüzden hiçbir şey anlayamazsınız. Anlayamazsınız. Motorunu yaptım Tolga. Evet. Şimdi bana şimdi estetik bağımlısı olacak bu da, bu daha gibi yorumlar yapmayın, tamam mı? Beni sinirlendirmeyin. Ne var sanki alt tarafı burnumuzu dudağımızı güzel. <laughs> Gözaltı gerçekten ihtiyaçtı bak. Gerçekten. Bak çizgilerime dolmuş. Kapatıcı. Böyle olsun ya, benim de böyle güzel bir gözaltım olsun. Sağlıklı, güzel. Böyle bir gözaltım olsun, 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 olsun. Bu video iyi oldu ama. Siz sever misiniz bilmiyorum ama ben son videoda da konuşamamıştım ya. Yani konuştum da siz anlamadınız. Kitap okudum sadece. Roleplay gereği. Şöyle. Bakalım nasıl olacak. Şu hırkanın güzelliği peki. Bershka'dan aldım, siz sormadan söyleyeyim. Çok güzel. İçi yumuşacık. <laughs> Reklam gibi oldu ama reklam değil. Para verip aldım ya. Çok güzel. Benim zaten gri bir hırkam vardı ama bu, bu renkte yok. Bu kadar açık bir gri istiyordum. Baktım şans eseri Bershka'da gördüm. Trendyol'da gezinirken ve hemen aldım. Çok güzel. Ceket de almam lazım. Ama hiç güzel içime sinen bir ceket bulamadım ya.
Değiştirelim açıyı. Değiştir. Tırnaklarımın güzelliği. Şaka mıdır? Bu arada benim bu dudağa alışmam yani bir hafta sürdü. Yaptırdığımdan beri psikolojim çok bozuldu. Çünkü ilk yaptırdığım ilk üç gün öyle böyleydi dudaklarım, o yüzden. Ödem olduğunu biliyorsun ama yine de üzülüyorsun yani. Garip bir şey. Burnumda da aynısını yaşamıştım. Burnum da benim ödemi çok geç attı. Böyle bakıyorum burnum kocaman diyorum. Böyle mi kalacak? Herkes diyor kalmayacak. Onlar ödem ama ben de biliyorum ödem olduğunu ama insanın psikolojisi çok bozuluyor. Dudağım için de öyle oldu. Ama dudağımın sonucuna memnunum. Okey, okey, okey. Evet. Amma konuştum. Ama sizinle arayı kapatmak istedim. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Bak bak göz attım, bak görüyor musun? Bak şişlik böyle belli oluyor bak. <laughs> Çok çirkin görünüyor ama bak. Burada bir şişlik var. Bak burada da var. Çünkü benim göz altımda hiç torba olmadı hayatım boyunca. Çöküktü aksine. Şu an ödemlerden dolayı bak torbalandı. Bak. Kuyruğu görüyor musun buradaki bak. Bak. Düzelteceğiz umarım. Umarım çünkü beni çok mutsuz ediyorlar. Okay, videonun sonuna geldik, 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 geldik. Kapatıyorum. Kendine iyi bak. Bir daha uğramayı unutma. Ve seni seviyor, okey? Tırnaklarım güzelliği şaka mıdır ya? Seni seviyor, okey, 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 okey. İyi geceler, uykular, iyi geceler, uykular, iyi geceler, uykular. Dolgulu dudaklarımı öpeyim seni, gel.